Invora'ya hoş geldiniz. Hesabınızı oluşturup doğrulamanız ve uygulamaya tam erişim kazanmanız için kısa bir kurulum rehberi hazırladık. iPhone veya iPad'inizden App Store'u açın. Invora'yı arayın ve yükleye dokunun. Uygulama açıldığında yeni bir hesap oluşturabilir veya mevcut hesabınızı kurtarma sözcükleriyle içe aktarabilirsiniz. Hesabınızı kurduktan sonra devam etmek için size uygun doğrulama türünü seçin: ABD'li birey, ABD'li işletme veya Global birey. ABD birey doğrulamasında kişisel bilgilerinizi ve ABD kimliğinizi sağlayarak ilerleyin. ABD işletme doğrulamasında işletme bilgilerinizi ve temsilci belgelerinizi yükleyin. Global birey doğrulamasında kimliğinizi ve adres belgenizi yükleyin. Türkiye'den giriş yapıyorsanız Türk kimliğinizle global birey doğrulamasını kullanabilirsiniz. Doğrulama sonrası başvurunuz ekip tarafından incelenir. Onaylandığınızda e-posta alır ve Invora'ya tam erişim sağlarsınız. Invora, bireyler ve işletmeler için dijital dolar kabulünü, fatura yönetimini ve raporlamayı yüksek ücretler olmadan kolaylaştırır. Invora, Amerika'da dijital dolar ihraç eden Circle şirketinin resmi işbirliği üyesidir. Hemen App Store'dan indirebilirsiniz.